Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turuna 11 gün kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk tur seçiminin ardından depremzedelerin Tekirdağ'da kaldıkları otelden çıkarılmaya çalışılmasına tepki gösterdi. Yaşanan olayın ardından depremzedeleri siyasete meze yapmak isteyenlere meydanı boş bırakmayacağız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 Mayıs sonrasında muhalefette değişim olacağını da belirtti.
CHP'li belediyeler ve bu kesime müzahir sivil toplum kuruluşları deprem bölgesine gönderdikleri yardımları kesmekten, otelleri depremzedeleri kapı dışarı etmeye kadar her türlü rezilliği sergiliyorlar.
Deprem bölgesinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çıkan yüksek oy oranı sonrasında başlayan tartışma Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gündemindeydi. Sosyal medyadaki hakaret içerikli paylaşımların ardından CHP'li Tekirdağ Belediyesi'nin depremzedeleri otelden çıkarmasına tepki gösterdi.
Kimse merak etmesin. Milletimizin ve insanlığın ortak vicdanını yere düşürmemek de bizim görevimizdir. Siyasetine meze yapmak isteyenlere meydanı bırakmadık, bırakmayacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 28 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turu öncesi teşkilat başkanları ve belediye başkanlarıyla video konferans yöntemiyle görüştü. Türkiye yüzyılı vurgusu yaptı.
Biz 28 Mayıs'a kadar bu işe sıkı sıkı sarılarak ülkemiz, milletimiz ve Cumhur İttifakı üzerinde oynanmak istenen oyunu bir kez daha bozacağız. 28 Mayıs seçimlerini de bu şekilde suhuletle tamamlayarak ülkece önümüze bakacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Millet İttifakı adayı Kılıçdaroğlu'nun masayı yumrukladığı paylaşıma tepki gösterdi. İki tur seçimin ardından muhalefette değişim olacağını söyledi.
Genel başkanları meclis dışında kalan, seçim kaybeden, baştan sona kötü sınav veren bu partilerin kendi iç muhasebelerinin gecikmeden başlayacağını düşünüyoruz. Bizzat masadaki arkadaşları tarafından sazan sarmalına alınan Kılıçdaroğlu gördüğümüz kadarıyla fena halde çarpılmıştır.
Cumhurbaşkanı 28 Mayıs kampanyasına yönelik bilgi de verdi.
28 Mayıs'a kadar biz ne yapacağız? Ankara ve İstanbul'da çeşitli programlarımız olacak. Hafta sonu cumartesi, pazar deprem bölgesindeki şehirlerimizi yeniden ziyaret edeceğiz. Aynı şekilde salı günü deprem bölgesinde iki şehrimizi ziyaret edeceğiz.
Altılı Masa liderleri CHP Genel Merkezi'nde toplandı. İlk turu değerlendiren genel başkanlar ikinci tur seçim taktiklerini masaya yatırdı. Seçim gecesi sandıklar açıldığında ilk kez kameraların karşısına geçmişler, ikinci tura işaret etmişlerdi. Altılı Masa'nın liderleri bu kez Kılıçdaroğlu'nun ev sahipliğinde CHP Genel Merkezi'nde toplandı. Yaklaşık 3 saat süren görüşmede birinci tur ve öncesinde izlenen seçim stratejisi masaya yatırıldı. Seçmenin altılı masaya hangi noktada güvenmediği konusu üzerinde duruldu. 6 genel başkan ikinci tur öncesinde Türkiye çapında bölgesel toplantılara katılacak. Ancak çalışmalarda Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak ön plana çıkarılacak.